İşgalci İsrail ordusunun saldırılarıyla zor günler geçiren Filistinli kardeşlerimiz için Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ve Türkiye Diyanet Vakfı'nın da yardımları sürüyor. Isparta'da İmam Hatip Lisesi öğrencileri tarafından hayır kermesi düzenlendi. Adana'da da hayırseverlerin desteğiyle Gazze'liler için bölgeye jeneratör ve uyku tulumu gönderildi.
Filistinli kardeşleri için okul bahçesinde kermes düzenlediler. Isparta Şehit Tevhit Akkan Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileri, Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı tarafından başlatılan Özgür Filistin'in Yanındayız kampanyasına destek verdiler. Kermesteki ürünlerin satışından elde edilen seksen yedi bin beş yüz kırk beş Türk Lirası Filistinli ihtiyaç sahiplerine gönderilmek üzere Isparta Müftülüğü'ne teslim edildi.
Bugün yardımlaşma günüdür. Bugün duyarlı olma günüdür. Sağ olsunlar, var olsunlar. Rabbim bütün millet olarak çocuklarımızla böyle duyarlı olmayı hepimize nasip etsin.
Adana'da ise İl Müftülüğü ve Türkiye Diyanet Vakfı Şubesi'nin öncülüğünde başlatılan yardım kampanyasına yoğun destek verildi.
Kardeşlerimizin hürriyetine kavuşacağı, Aksa'mıza kavuşacağımız güne kadar o kardeşlerimize yardımlarımız, desteklerimiz inşallah devam edecek. Cenab-ı Allah bir an evvel o topraklarda zulümlerin bittiğini ve durduğunu görmeyi bizlere nasip eylesin.
Hayırseverlerin katkılarıyla alınan iki tır dolusu jeneratör ve uyku tulumu Filistinli ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmak üzere dualarla yola çıktı.
Ya Rabbel Alemin, Gazze'li, Filistinli kardeşlerimize yardım eyle. Kardeşlerimize imdad eyle.